Kimse kimseden bir şey istemiyor. Değil mi? Dünyalık bir şey istemiyor. Burada imanımızı paylaşarak yanlışlarımızı görmek ve imanımızın icap ettirdiği bir disiplin içinde yaşama terbiyesini, telkinini alıyoruz değil mi? Birbirimizden güç alarak. Böyle bir hayat yaşamanın gerekliliğini görüyoruz. Böyle bir istikameti muhafaza ettirmek için buralarda bir sığınma evi gibi görüyoruz. İmanımızı muhafaza etmek noktasında. E bunun kime ne zararı var? Devletin güvenliğini böyle bir hareket nasıl da tehdit eder? Yani Risale-i Nur'da davalarda yöneltilen te- tenkitlerden, ithamlardan en başta geleni devletin güvenliğini tehdit etmek. E şu faaliyeti yapmak, şu sohbeti yapmanın devletin güvenliğiyle ne alakası var? Devletin güvenliğine güvenlik katar, en azından bir e, polisiye vaka olmaz. E, ve toplumdaki bu tür gelişmeyi de bir önemli örnek, numune misal olur. E, ama bunda bir e, tahribat, tehdit algısı uyandırmak gerçekten yani yönetim hikmetinin iflas ettiği bir yer, bir nokta artık değil mi? Sen memleket idare ediyorsun, güvenliğe önem veriyorsun ama hani taşları bağlamışlar, affedersin köpekleri salıvermişler gibi suç işleyecek herkesi işleyebileceği ortamı bütün vasıtalarıyla açmışsın ama öbür tarafta kendini muhafaza etmek, günah korkusuyla, imanın telkiniyle yanlış iş yapmamak, birisine zarar vermemek gibi bir hassasiyet terbiyesini bu eserlerden alan insanları devletin ve toplumun güvenliğini tehdit ediyorsun diye yargılama hakkını kendinde görüyorsun, değil mi? Bu nasıl vicdandır? Bu nasıl aklın istifasıdır, değil mi? Risale-i Nur sırf ahirete bakar, gayesi rızayı ilahi ve imanı kurtarmak ve şakirtlerini ise kendilerini ve vatandaşlarını idam-ı ebediden, yani bu dünyadan gittikten sonra gidecekleri hayatta onlara bir gelecek e, vaat eden, e, gelecek hazırlayan, geleceklerini kurtaracak bir menfez açmaktır. Biz sizinle muhatap değiliz diyor. Biz sizin aleminizle bizim işimiz yok diyor. Ona rağmen yok sen bizimle uğraşıyorsun diyerek tedbirlerini onu göre almaya çalışmışlar. Ama fıtri bir işte yapmadıkları için Allah'ın izniyle bu dersler sahiplerini bulmayı da devam etmiş. Ve bunları diyor bir gün gelecek bütün dünya okuyacak diyor. Ve hakikaten bugün bütün dünyanın okuduğu söylenebilecek bir noktaya da Allah'a şükür gelindi.
Dünyanın her yerinde hem okunuyor hem de yayınlanmak gibi çok önemli bir çaba, gayret her yerde gösteriliyor. Fakat dünyaya ait ikinci derece gayet ehemmiyetli bir hizmettir. Bu çok önemli abi. Yani biz insanların ebedi hayatını kurtarmak için bir iman dersi veriyoruz. Bu iman dersini alan adam ne olur dünyada yaşadığı sürece dünyaya ait ikinci derecede gayet ehemmiyetli bir hizmettir. İmanlı adamdan bir zarar gelir mi? Ticarette yanlış yapar mı? Siyasette yanlış yapar mı? Ne bileyim, eğitimde bir yanlışlık yapar mı? O sorumluluk duygusuyla, yani bir gün hesap verecek kaygısıyla hayata bakan bir insan hayatta ne kendisine zarar verebilir ne bir başkasına zarar verebilir. İkinci derece faydası diyor ya, imanın biz faydasını esas ahirette göreceğiz. Buradaki dünyevi saadeti bize bonus bunu. Yani <laughs> emin olun. Dünyada yaşıyorsun işte elli yıl, altmış yıl, yetmiş yıl. O imanın saadetiyle yaşayabilirsen ne mutlu. Yoksa ne kendi gördü huzur, ne <laughs> göçtü, yıkıldı gitti dünyadan, dayansın ehli kubur gibi bir şeyle insanları bir derbeder bir hayata mahkum etmek herhalde yönetimin hikmeti olması gerek, değil mi?